Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Gene bir pazar ve birlikteyiz. Test yapalım dedik. Half Moto'ya geldim. Görüyorsunuz bir sürü motor var. M V Agusta var, C B R altı yüz elli R var, X-Max var, Turismo Veloce var, S bin R R, M bin R R, Indianlar, Mindianlar. Ama ben neyi test edeceğim? Bilemediniz. Hero Xpulse dört V sorup duruyordunuz abi şunun videosunu bir de sen çek diye. Bir çomak da ben sokayım dedim ya. Hatta Emre abi sağ olsun dedi ki ya al birkaç gün dursun sen de şöyle uzun uzadıya test et dedi. Peki size bir şey soracağım. Dikkatinizi ne çekti şu an videoda? Bir düşünün bakalım. Evet, kendimi çekmedim. Çekmeyeceğim bundan sonra kendimi. Laf ediyorsunuz ya seni mi izleyeceğiz diye. Aha da motoru izleyin. <laughs> Şimdi bununla böyle bir karşıya doğru gideceğim. Şöyle bir otobana motobana çıkacağız. Hani soruyorsunuz ya ya bununla uzun yol yapılır mı edilir mi falan diye. Yani bakalım bir otuz kırk kilometre yol yapmayı planlıyorum. Ona göre bir konuşuruz ne oluyor ne bitiyor. Motor böyle bir fazla yatıyor. Motoru göstereyim mi size? Biliyorsunuz motoru ya. İncelemesi var kanalda. Zeki Hoca güzel bir video çekmişti. Hintlilerin küçük harikası Hero Xpulse. Hadi bakalım. Tabii vitese takmazsak biraz zor değil mi? Fıtı fıtı gel yarim. Şöylemesine. Haydi bakalım bismillah. Eskiye oranla bu dört V biraz daha bir kuvvetlenmiş gibi gözüküyor. Böyle bir gazı açınca bir hadi bakalım diyor. Hadi ablacım bir zahmet. Şuradan şöylemesine yola çıkalım. Oha, vites niye geçmedi ya? Vites bir geçmedi. Alt devirlerini beğendim ama ha. Önceki böyle değildi, bir kafa kaldırmıyordu. Bu biraz böyle bir kafa kaldırıyor. Arka A B S <laughs> yok tabii ki. Ön A B S var. Gerçi demin şey dediler abi, ön A B S işte kaza yaptıktan sonra çalışıyor falan dediler ama arkadaşlar mübalağa da etmiş olabilirler. Amortisörleri gene başarılı. Öncekinin de çok başarılıydı. Şurada niye stop ediyor bu? Aa, çalışmıyor. Boşa mı almak lazım acaba? Allah Allah. İkide mi kaldım ben demin? Ne oldu? Aa, bayağı bildiğin çalışmıyor ha. Allah Allah. Bu ne be? Gaz vermeden çalışmadı. Enteresan. Güzel hızlanıyor ha. İyi ivmeleniyor yani. Tabi amortisörler yüksek olduğu için bir öne doğru kapanma olayı var. Kıvraklığını çok sevdim. Çok kıvrak. Genelde şeyi soruyorlar abi biz bunu alacağız ama şehir içinde binebilir miyiz diye soruyorlardı. Biraz aslında onu test etmiş olacağız. Yani şehir içinde bizi kurtarır mı? Bir de böyle otobanda gazlamaya çıktığımızda abi son sürati bizi memnun eder mi? Daha önceki zannedersem böyle yüz on beşlerde gibi kalıyordu bunun şu hava soğutmalı versiyonu. Bunda biraz daha hem beygir artışı oldu hem de soğutmayla alakalı böyle bir iyileştirmeler yapıldığı için daha iyi olduğu söyleniyor. Aynaları, abi aynalar bir tuhaf ya. Böyle nasıl anlatayım ki, ayna gibi değil sanki, böyle hani o Ikea'larda satılan mika aynalar yok mu? Enteresan, onlar gibi yani. Aynalarını bir sevmedim ama görüntü güzel yani. Kolumu omzumu göstermiyor. Hafifliğine falan diyecek laf yok. Kuş gibi çok hafif. Hani yüzlük scooter gibi hafif. Malzeme kalitesi işte her o kadar. Boya kalitesini falan, stickerlarını beğendim ama güzel. Şurada bir tank pad var. Bu opsiyonel mi standart mı bilmiyorum. Elcik korumalar üstünde geliyor. Kısa bir arazi camı geliyor ki zaten offroad bir makine olduğunu da hesaba katarsak kısa bir cam olmasın. Gayet normal. Ergonomi çok güzel. Motor incecik. Çok güzel kavruyorsunuz. Kıvraklığı falan deseniz harika bir kıvraklığı var. Hafif motorların hastasıyız zaten. Arka A B S olmamasını sevdim. Böyle <laughs> arka teker yanınıza doğru geliyor. Şuralardan bir kaldırımlardan inmeler çıkmalar filan. Bu tarz böyle apaçilikler yapmam normalde ama şimdi offroad makineye biraz böyle bir <laughs> insanın böyle arka frene abanası geliyor. O kadar güzel yanınıza geliyor ki teker. Hop gene istop etti. Bir istop etme sorunum var, yoksa ben mi debriyaja alışamadım bilmiyorum. Birinci vites çok kısa. Yani bu tarz böyle arazi makinalarında birinci vitesin kısa olmasına alışkınız ama çok kısa. Aşırı kısa yani. Hemen böyle ikiyi istiyor makine. Şuradan kafamızı eğelim. Ama makinenin kıvraklığı harika ya. Bununla iki üç gün ben de dedim ya, bir arazi yapmak istiyorum ya. Böyle bir araziye gireriz ha bununla, ne dersiniz? Hani şöyle aralardan derelerden çok müthiş geçiliyor ya. K T M iki yüz elli Adventure'dan sonra e, bu çapta, bu C C'de bir Adventure makine kullanmamıştım epey zamandır. Belki bir seneden fazla oldu. Hissiyatını çok sevdim. Kıvraklığını çok sevdim. Gücü de hani şehir içinde yeter mi? Yeter abi. Hani adam olana <laughs> yeter derler ya. Hakikaten adam olana yeter. Alt devirleri de güzel. Eskiye oranla biraz dolu dolu. Şimdi biraz böyle son süratine falan da bakarız. Böyle bir iki üç gün nalına mıhına deneyeceğiz efendim. Önceki beş vitesti. Bunda altı vites olayı var mı, gelmiş mi? Ona da bir bakarız. altıncı vites yok abi. beşinci viteste kaldık. altıncı vites olsa iş yapar mıydı? Vallahi yapardı. Ne yalan söyleyeyim. beş vites bir yetmemiş gibi yani. Ama bu ergonomi, kıvraklık, hafiflik, bu yüksek oturuş, enduro, geniş gidon, bunları sevdim. Ayakta sürüşte Gidon böyle ben çok boylu poslu olmamama rağmen bir tık aşağıda kalmış diyebilirim. Bir gidon yükseltme ister. Korna sinyal yerli yerinde bu arada. L E D farlar, L E D sinyaller var. Hatta bak gündüz vakti bile tabelalardan uzun kısa yaptığınızda, e, cevabı alıyorsunuz. Bu da güzel. Acaba birinci köprüden mi gitsem ben ya? Yok ya, iki iyidir. ikiden giderim. Karşıya bir Bağcılar tarafına geçeceğim. Orada biraz işlerim var. Şöyle bir son sürati zorlamak istiyorum. yüz yirmi üç, yirmi beş, yüz yirmi beşte kaldı gibi. Hani bu süratte ne kadar devam edilebilir bilmiyorum. Ama rampa aşağı yapıştırınca yüz yirmi beşleri gördü. Onu söyleyelim. Ama motorun böyle güvenli hissettirdiği sürat nedir diye sorarsanız abi yüz gibi be. Titreşimsiz, böyle motorun da devrinde çok zorlanmadığı yüz. Hani bilemedin yüz beş. Uzun yol yapmayı düşünenler için yüz yüz beş arası gidersiniz diye düşünüyorum. İlginç bir biçimde titreşim hiç yok desem yeri var. Titreşimi asla beni rahatsız etmiyor. Demin yüz yirmi beşli süratlerde de rahatsız etmiyordu. Onu sevdiğimi söylemeliyim. Ekrandan biraz bahsedeceğim. Ekran bir önceki kasanın bildiğim kadarıyla aynısı. Görüntü o şekilde. Tarih var, saat var, devir var, kilometre sürat var, trip bir, trip iki var. Efendime söyleyeyim. Ortalama yüz bir litreyle kaç kilometre gidileceği galiba. Başka bakıyorum ne var? Trip ikiye geçti. Bluetooth var. Geçenki kasada Bluetooth'u bağlamayı becerememiştik. Bir Eco modu var. Eco nedir ne değildir bilmiyorum. Çok janjanlı bir ekran yok ama vites göstergesi olması çok güzel, başarılı. Zaten hani bu seviyede bir motorda da fazlasını beklemezsiniz. Şimdi biraz böyle yüksek süratlerde yüksek vites düşük devir çekişine bir bakalım. Titreme zıplama yok. Ufak ufak da olsa kendini topluyor. iki yüz C C için bence ideal denebilir. Hani ya hemen vites inmeliyim kafasına geçirmiyor sizi. O anlamda güzel. Çok sevdim ya motoru. Hakikaten çok sevdim. Yani zaten bu Hero'nun olayı biliyorsunuz. Hero satış sonrasında hani Türkiye'de global markaların, yani böyle Yamaha'ları, Honda'ları, B M W'leri aratmayacak kalitede satış sonrası hizmetler sağlıyorlar. Ayağa servis götürüyorlar. Başka şehirde olsanız geliyorlar. Kredi kartına taksit yapıyorlar. Kapı teslim yapıyorlar. Hani adamlarda satış satış sonrasında yok yok. O anlamda Hero'yu gözü kapalı tavsiye edebiliyoruz insanlara. Bu arada titreşimle ilgili bir güncelleme yapmak istiyorum. yüzden sonra biraz ayakta, peglerde titreşimi hissetmeye başlıyorsunuz. Ama ellerde hala bir şey yok. Tek silindir makinede bu denli az titreşim hakikaten takdire şayan, onu söylemeliyim. Ve böyle yüz beş yüz on gibi süratlerde de artık titreşimin başlaması tek silindir bir makine için oldukça normal karşılanacak bir durum. Şuradan şöyle emniyet şeridine doğru gidelim. Güzel bak, hiç vitesle oynamadığım halde altmış, yetmiş, yüz, yüz on o aralıkta rahatlıkla gidip gelebiliyorum. E, makine bana vites düşür, vites düşür diye uğraşmıyor. Uğraştırmıyor daha doğrusu. Motorun dengesi falan da oldukça güzel. Zaten abi motor hafif olunca her bir şey kolaylaşıyor ya. Gerçekten öyle yani. Acaba böyle şehir içinde biz buna nasıl bineriz falan diye soran olursa abi rahatlıkla bence binebilirsiniz. Çünkü bunun olsun olsun yakıt tüketimini bilmiyorum. Hani buradaki hesaba göre yüz kilometrede iki sekiz üç litre gibi. Hani scooter gibi zaten. Hani benim N-Max mesela iki sekiz falan yakıyor. Ben biraz gazlı kullandığım için üç litreleri bulduğu oluyor. O anlamda da tüketim anlamında da gayet başarılı. Debriyajı oldukça yumuşak, vites geçişleri kararlı, şık şık geçiyor böyle. Arada derede kalmıyor. Hero zaten çok büyük bir üretici yani, büyük bir fabrika. Öyle yani Çinlilerle kıyaslanacak bir durum yok. Japonlardan bir basamak aşağıda, Çinlilerden iki üç basamak yukarıda diyebiliriz. Parçası var, ustası var, piyasası var. Piyasası varı nereden biliyorsun diyecek olursanız düz mantıkla yorum yapacağım. Şimdi bu Half Moto'yu biliyorsunuz, bir alım satım galerisi. Mesela takasa motorlar geliyor. Half Moto'da her motoru takasa almazlar mesela. Atıyorum böyle piyasası biraz altı yedi yaşında bir Ducati Triumph almazlar mesela. Veya işte nasıl diyeyim, mesela Q J motoru götürsen takasa almazlar mesela. Bu makineyi takasa almışlarsa anlayın ki ortalama hareketli bir piyasası var. Çünkü adam motoru alıp takasa elinde iki ay üç ay bekletmeyi göze almıyor. Dolayısıyla piyasasının hareketli olduğunu da söyleyebiliriz. Bu uzun bir video olacak. Böyle uzun uzadıya anlatmak istiyorum size. Şimdilik biraz ara verelim. Akşam sürüşü yaparız ya da sabah çok erken bir sürüş yaparız. Bir farına marına bakarız. Anladınız mı? Böyle bir step step mi derler, basamak basamak mı derler. Hatta dediğim gibi inşallah fırsat olursa böyle bir ufak çaplı araziye de sokmak istiyorum motoru. Şimdilik size veda ediyorum. Tekrar görüşelim efendim. Hoşça kalın. Gene dayanamadım, kaydı başlattım. Bu kıvraklık meselelerine bir bakalım dedim. Hani böyle aralardan, derelerden gidiliyor mu? Gayet de gidiliyor. Güzel. Hani böyle ağır değil zaten. Yüksekliği de bir dezavantaj oluşturmuyor. Scooter gibi ya. Oldukça güzel yani. Böyle aralardan, derelerden geçmeye müsaade ediyor. Onu sevdiğimi söylemeliyim.
Şöyle bir boğaz havası da aldırayım size. Vallahi çok sevdim ya. Kıvraklığını çok sevdim. Fıtı fıtı her yerden geçersin abi. Üstünde güzel de lastik var. Neyse, bunu da gösterdiğime göre şimdilik ara verebilirim gerçekten. Görüşürüz.
Evet, tekrar selam arkadaşlar. Saat sabah beş otuzu gösteriyor. Size itiraf etmem gereken bir şey var. Ben aslında narkotikte çalışan bir polisim ve şimdi şafak operasyonuna <laughs> gidiyorum. Şaka şaka. Biraz erken düşeceğim yollara. Dün takribi otuz kırk kilometre kadar, hatta ne otuzu ya, altmış kilometre kadar falan motoru kullandım abi. Bir deneyimleme şansım oldu tabii ki. Şöyle otobanda falan gazladık. E tabi bununla ilgili bazı değişen fikirlerim var. Onlardan ufak tefek size bahsedeceğim. Atladığımız noktalar varsa onları tamamlayacağız. Sonra olaysız dağılacağız abi. Mevzumuz bunun üzerine kurulu. Şimdi motorumuzu çalıştırıyoruz. Şöyle boşa alalım. Alamıyoruz. Motorcu erkeklerin en büyük derdi. bir ile iki arasında boşu bulamamak. Evet. Hazırız. Gidebiliriz bence. Xpulse ile.
Evet, ne diyorduk efendim? Xpulse diyorduk. Dün böyle aşağı yukarı yetmiş kilometre kadar motora bindim. Söylediklerimin dışında mesela deneyimlediğim, eğer böyle uzun yolda otobanla kullanmaya niyetiniz varsa tabi görece olarak yüz yüz on kilometre sizin için yeterli geliyor mu gelmiyor mu ona bir bakmanız lazım. Şayet bana yetiyor abi diyorsanız hakikaten doğru adres olabilir ya. Yani şunu düşündüm, ulan bir ara bunun dört yüzlüğü çıkacak falan diye bir söylenti vardı. Allah'ım inşallah keşke öyle bir şey olsun ya. Yani bunun dört yüzlüğü çıksın var ya, yemin ediyorum başka bir makineye motora ihtiyaç yok ha şu hayatta. Al abi her yere git, her yere bin yani. Hakikaten ben çok sevdim. Çok rafine bir makine. Sevmediğim yönleri ne oldu dünkü sürüş sırasında? Aa, mesela şunu sevmedim abi. İlkten mesela titreşim yok demiştim size. Ama böyle yüz yüz onlu süratlerde uzun süre kullanınca ayak peglerindeki titreşim özellikle sağ ayak peginde ciddi yormaya başlıyor insanı. Hakikaten sağ ayağımın uyuştuğunu hissettim bir süre sonra. Bu böyle sevmediğim yanlardan biri oldu. Bir de tabii güç konusu. Yani böyle otobanda yüz yüz onlu sürati tutturduğunuzda hani araba geldi önünüze, gazı kapadınız, frene bastınız falan, bu olsun istemiyorsunuz. Böyle hemen bir yerden sıyrılayım, devam edeyim. Aman gazı kapamak zorunda kalmayayım çünkü o sürate bir daha ulaşması zaman alıyor gibi durumlar var. Bu ikisi beni rahatsız eden şeylerden oldu. Ama onun haricinde de gayet olumluyum. Mesela amortisörleri, konfor olarak amortisörleri çok iyi. Yani şehir içinde çok güzel bir konfor sağlıyor. Şimdi mesela şurada virajlarda bakıyorum. Virajlarda da hani şu iki yüzlük bir makineye göre sağladığı yol tutuş Oldukça kararlı dönüşlerde güven veriyor. Yani kafa gezmiyor. Zaten bununla da hani yüz on ile yüz yirmi ile viraja girmeyeceğiniz için o yüzden yeterli olduğunu söyleyebilirim. Daha önceki Xpulse'ı düşündüğümde ona gidiyorum şu an. Abi sele sanki daha yüksekti ya. Bana öyle hissettirdi yani. Tabii şimdi üç sene falan oldu onu test edeli ama şimdi bakıyorum şöyle, benim boy bir yetmiş beş abi. Şöyle iki ayağımı da çok rahat yere koyabiliyorum yani ve hafif dizlerim kırık bile, böyle uçlarda bile değilim. Selesi seksen iki santim mi? Öyle bir şey zannedersem yani. Vites geçişleri falan çok güzel. Yani debriyajsız aşağı yukarı vites atarsınız. Quick shifter gibi. Çok güzel bir şanzımanı var. Yani ben bu kadar sürüş sonunda şu kanaate geldim abi. Şimdi biliyorsunuz bu sınıfta çok fazla seçenek yok. Bu sınıf biraz üvey evlat kaldı. V R iki yüz elli gelmiyor. C R F iki yüz elli daha birkaç aydır gelmeye başladı ve hala kara borsa trendinde gidiyor. Yani iki yüz bin liralık makineye çok üzerinde rakamlar talep ediliyor. Bizim Murat abi var. Murat Bir Türk Fincan. İlla ki izliyordur. Selam olsun. Onun bir tane Xpulse dört V'si var. O zamandan beri der sağ olsun Nuri al şunu bir dene bir bak bakalım ne oluyor ne bitiyor diye. Mesela geçenlerde onunla bir diyalogumuz olmuştu. Dedi ki ya Nuri ben C R F'ye yazılacağım, ne diyorsun? Ya ben dedim ki abi gerçekten çok lüzumsuz bir hareket olur yani. Ama yok ben işte yüz bin liralık motor değil de hani böyle biraz yatırım maksadıyla iki yüz iki yüz elli bin liralık bir motor için parayı değerlendirmek istiyorum mantığıyla bakarsan mantıklı dedim. Yoksa bence hiç gerek yok dedim. Şu an bu fikrimde bir kere daha emin oldum. Çünkü hakikaten gerek yok. C R F iki yüz ellinin daha önceki kasalarını on iki bin kilometre ve üzeri deneyimlemiş biri olarak konuşuyorum. Ya bana C R F iki yüz elli ile yaşadığım his ve şunun arasında ben gerçekten hiçbir fark göremiyorum. C R F de böyle çok aşırı iyi duran, işte yüz kırk yüz ellili süratlere çıkabilen bir makine değildi abi. Konforlu bir makine değildi. Titreşimliydi. Ve C R F'nin amortisörleri ben o zamandan beri beğenmezdim. Biraz arazide oynayayım dediğiniz zaman hemen elinize almaya başlıyorsunuz keçeleri meçeleri. Dolayısıyla gideyim şu an abi C R F aldım iki yüz bilmem kaç bin lira verdim. Çok saçma abi. Hakikaten saçma yani. Çünkü bildiğin yarı parasından daha ucuz. Yani şu an yüz on lira mı oldu? Ne oldu son fiyatları? Üzerinde güzel lastik de de geliyor. Metzeler Sahara zannedersem. Metzeler'in böyle dişli güzel lastiğiyle geliyor. Nereden baksanız mantıklı abi. Hele ki şu cepte para olmayan dönemlerde oldukça mantıklı olabileceğini söyleyebilirim. Handikaplarını saydık. Sevdiğimiz taraflarını saydık. İşte su soğutmalı olmayışı bir handikap mı diye soruyorlardı. Değil. Hani su soğutmalı olmayan makineler, hava ve yağ soğutmalı makineler gittiği müddetçe hiçbir sıkıntı yok abi. Sonsuza kadar gidebilirsiniz.
Öyle şişti etti o tarz muhabbetler yok. Son olarak da bu rüzgar olayını bahsedelim. Yani bu çok çok kısa bir cam olduğu için yani rüzgarı direkt göğüslüyorsunuz abi. Dolayısıyla mesela şu an hava herhalde on üç derece civarı. Sabah biraz serin. Ciddi böyle göğsünüzde rüzgarı hissediyorsunuz. Ben kışın da bineceğim diyen insanları bir miktar soğuk anlamında zorlayabilir. Daha böyle uzun bir cam çözümü kendinize arayabilirsiniz. yetmiş kilometrelik sürüş sonrasında biraz daha fikirlerim bu yönde değişti. Şimdi videonun devamında bir gün daha bende motor, biraz daha bineceğim. En son Half Moto'ya dönerken son bir toparlarız lafı. Hani fikrimin değiştiği bir nokta var mı? Neyi sevdik, neyi sevmedik? İstiklal Marşı, bayrak töreni, olaysız dağılırız efendim. Haydi görüşürüz. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. Aha, kayıttaymışız. Bu vesileyle size biraz şarkı dinletmiş oldum. Neyse, interkomumu kapatayım o zaman. <laughs> Ya Half Moto'ya doğru dönüş yolundayım. Artık motoru teslim edeceğim. Son son lafı bir toparlayalım. Ne oldu? Ne bitti? Hero'yla, Xpulse'la, Xpulse iki yüz dört V ile tamı tamına üç gün geçirdik. Aşağı yukarı yüz kırk kilometre falan yol yaptım. Bu arada yarım depo benzin vardı. Hala bitmedi. <laughs> Baya beş yüz T gibi gezdim yani. Hala da benzinimiz var. Kaç litre alıyor şimdi bilemedim ama epeyce yakıtı hesaplı. Onu söyleyebilirim. Abi çok güzel motor ya. Hani pratik, hafif, düşse üzülmezsin. Parçası var, servisi var. Bugün Hero'nun sitesine bakıyordum böyle şeyi bulayım diye. Ne derler? Fiyat, güncel fiyatına bakayım dedim. yüz on beş bin lira. Ücretsiz servis falan varmış abi. Yani adamlar motosiklet mi satıyorlar, para mı aklıyorlar belli değil. Bu kadar satış sonrası hakikaten çok fazla. Daha önce hiç Hero'm olmadı ama emin olun hani şu saatten sonra böyle küçük C C bir makine almak ister miyim bilmiyorum. Yani çünkü bu C C'de scooter abi. Ben iki yüz C C motosiklet bana çok manasız geliyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bunun dört yüz C C'si gelecek falan diye konuşuluyor ya. Lan buradan da mecbur kaldırıma çıktık ha. dört yüz C C'si falan gelecek diye konuşuluyor ya. Bunun dört yüz C C'si gelsin, hakikaten iş, ilk müşterilerinden biri ben olabilirim yani. Bu kadar sevdim. Ya abi abartacak ne var falan diyenleriniz varsa abartmıyorum. Malzeme kalitesi şu bu ortada. Yani ekstra size bir şey vaat etmiyor ama yüz on beş lira abi. İkinci ele gitsem bugün üç binde beş binde yüz liraya bulursun. Adamlar kredi kartına taksit maksit bir sürü bir şeyler yani. Hani hırsız gelse bunu çalmaya uğraşmaz. Demin dediğim gibi düşürsen üzülmezsin. Ki koruma demiri de üzerinde geliyor yani. Hakikaten birçok şeye, birçok ihtiyaca cevap verebilecek nitelikte bir motor. Uzun yol sabrın varsa gidilir, emin olun. Hani titreşimi o kadar yormuyor insanı. Şu devirlerde yormuyor. yedi binin üstüne çıktığınızda hani hırıltı zırıltı var mı? Var ama Yani Çinliye mi gidersin abi? Kesinlikle buna giderim yani. Evet tipsiz. Evet yani böyle bir görüntü vaat etmiyor. Üzerinde oynamanız lazım. Belki vidaları gevşiyordur. Bir Loctite işlemi ister. Cam ister, sis farı ister. Elci kısıtma ister. Ne bileyim bir şeyler ister ama bunları peyderpey peyderpey yapabilirsiniz. Özellikle şimdi genelde bize insanlar şöyle yaklaşıyor. Ya tabii diyor, siz diyor B M W'ye biniyorsunuz, tuzunuz kuru. Ya kardeşim biz de kaç türlü yoldan geçtik. Neyi aldık, neyi sattık, çalıştırdık, biriktirdik, bir şeylere sahip olduk ama benim motora başlangıcım doksanlık Peugeot Mobilet. Sonra binmişim Çin malına binmişim. seksen binde Space'i alıp binmişim. Yani ben bu tarz şeylerden gocunan bir insan değilim. Hala mesela geçen sene aldığım scooter'ı biliyorsunuz. doksan binde on bin lira hasar kaydı olan M X aldım, topladım, biniyorum. Epey de bineceğim yani. Niyetim o yönde. Yakında yüz bin olacak. Dalya diyeceğiz yani. Abi kendinizi hakir görmeyin ya, buna mı binilir demeyin falan. Yani şimdi ben tabii sürekli böyle teste motor geliyor gidiyor falan filan. Şimdi ofisteki arkadaşlarım da görüyorlar. Yani B M W'de görüyorlar, Triumph'ta görüyorlar. Her şeyi de gördüler altında. Hiç tutup şunu demediler yani, abi buna mı biniyor ya, bunun neyini testi. Böyle olmayın abi. Böyle insanlardan da uzak durun yani. Şimdi inceleme videosunu yargı <laughs> videosuna da çevirmek istemiyorum ama yani bütçeniz buna bir yetiyorsa binin abi. Çevremizde böyle Hero alıp da iki tane Türkiye turu yapan insanlar oldu. Adam abi öğretmen, maaşı belli. Hani bütçe belli abi. Ne yapsın adam? B M W alana kadar veya Yamaha alana kadar binmesin bir motora. Ömür boyu param biriktirsin. Çok güzel motor. Harika motor. Yolda kolay kolay bırakmaz. Hiç böyle bir kronik arızası şu oldu bu oldu ben daha duymadım. Varsa da emin olun firma ilgileniyordur. Firma iyi firma hakikaten yani. Düzgün duruyorlar arkasında. Yani hatta bir tane Önder Motor diye bir bayileri var. Bildiğin herifler distribütör gibi çalışıyor yani. Ücra köşelere servis gönderiyorlar falan. Neyse o mevzuları bir kenara bırakıyoruz. Lafı toparlayalım dedik. Gene başka bir yere gittik. Hani sevdin neyini sevdin neyini sevmedin derseniz abi. Mesela şu cam olayını sevmedim. Cam istiyor. Arazi performansını test edemedim. Size demiştim yani fırsat olursa gireceğim ama inanın olmadı. Şu an bile motoru bırakıp oradan başka bir yere gideceğim falan gibi durumlar var. Biraz yoğun geçiyor. Efendime söyleyeyim, malzeme kalitesi yüz on beş bin lira verdiğiniz para kadar malzeme kalitesi. Üst düzey değil, idare eder. Güzel. Kornası, sinyali, her şeyi yerli yerinde. Biraz hırıltı zırıltı var, farkındayım. Ama tek silindir motorda normal karşılıyorum. Beni yoracak bir titreşim olmadı. Dengesi falan harika, müthiş.
Ha, sert arka fren attığınızda teker yanınıza geliyor. A B S yok, bir de kendini kapatıyor motor. İstop ediyor. Sonra tabii haliyle siz debriyajı saldığınızda <laughs> giderken motoru vurdurmuş oluyorsunuz. Tekrar kendi kendine çalışıyor. Böyle bir durum var. Arka A B S olmamasını sevmeyebilirsiniz ama arazide de bu aranılan bir şey. Biliyorsunuz yani. Herhangi bir sıcaklık vermesi yok. Ha, Kickstarter'ı var. Bunu konuşmadık. Kickstarter olması da güzel bir şey. Akünüz biter, ormanda dağda kalırsınız diye düşünülmüş. Efendime söyleyeyim, selesi eh işte fena değil. Kötü diyemem, iyi diyemem. Rally sele. Hele ki böyle biraz öne doğru daralıyor ya ralli sele olduğu için. Böyle viraj yaparken ralli makine gibi öne oturursanız çok keyifli de bir viraj yol hissiyatı var. Neyi unuttum? Ha, vites göstergesi debriyaj çekiliyken vites göstergesi çalışmıyor. Kaçta olduğunuzu göremiyorsunuz. Debriyajı bıraktığınız an vites göstergesi kaçıncı viteste olduğunuzu gösteriyor. Bir de böyle bir tık laglı, gecikmeli geliyor yani. Hani ikiden üçe geçiyorsunuz. Bir saniye sonra göstergeye yansıyor. Şey gibi, Anadolu Ajansı gibi. <laughs> Açılmayan sandıklar varmış da. Efendime söyleyeyim, durumlar aşağı yukarı bu kadar. Ben çok keyif aldım. Bayağıdır böyle uzun uzadıya test yapmıyordum. Uzun uzadıya test yapınca insan daha çok farkına varıyor. Daha çok beğendiği beğenmediği şeyler oluyor. Buradan da Half Moto'ya gene ekstra ekstra teşekkür edelim. Bildiğim kadarıyla bu motor da orada satışta bir takasla gelmiş. Böyle A B S'li motorlarla takas yapıyorlar. O adam geçen bizim bir takipçi geldi. Mesela X-Max'i varmış. Onu verdi. Turismo Veloce mi aldı? Bir şey aldı. E abi insanların cebinde para yok. Kredi çekemiyor. Ne yapıyor? İşte şey yapıyor. E şimdi kartların limitleri falan yükseltildi yani. Epeyce yükseltiyorlar enflasyondan dolayı. E banka da müşterilerini kaybetmek istemiyor haliyle. Yani bir şekilde ulan kredi veremiyorum ya da verdiğim krediyi müşteri beğenmiyor. Bari hani kredi kartı limitini yükselteyim de taksitle falan alsınlar kafası var. Şeyde de Half Moto'da da işte o takipçi X-Max'ini getirdi. Turismo Veloce aldı. Üstünü baktım kart çektiler. Taksit maksit yaptılar falan. Aa dedim ne güzel yani cep telefonu alır gibi. <laughs> Ama tabii elinizde bir motor, bir sermaye olması lazım. Yani tutup da beş yüz bin liralık karta şey beş yüz bin liralık motora taksit yaparsanız herhalde o vade farkı falan biraz mesarifli olabilir diye düşünüyorum. Yani aklınızda böyle bir şey varsa ya benim motorum üç yüz yapıyor. Hani dört yüz elliye de satıyorlar. Biraz da pazarlık etsem şu paraya işte kredi kartı çekerler mi falan gibi bir düşünceniz varsa Half Moto'ya bir uğrayıp konuşmanızı tavsiye ederim. E yardımcı olacaklarına ben inanıyorum. Yardımcı olmazlarsa da benden selam söyleyin. Ya Nuri abiden duyduk geldik, hiç mi yardımcı olmuyorsunuz kardeşim deyin. Bir dahaki hafta gittiğimde onlara lisanı münasiple sorarız yani kardeşim buraya takipçimiz gelmiş niye yardımcı olmadınız diye. Baya beni duyup Giden varmış ya. Hatta orada da bir sürü insanlarla karşılaşıyorum. Abi senden duyduk geldik falan. İşte alışveriş yaptık, çok memnunuz falan. Böyle şeyler hoşuma gidiyor benim. Yani insanlara bir şey söylüyorsun, referans oluyorsun. O referans karşılığında da insanlar iyi bir mal hizmeti aldığında ben görevimi tamamladığımı düşünüyorum. Ya diyorum ki ya demek ki doğru insanlarla doğru işler yapıyoruz ki kimse arkamızdan laf söz etmiyor yani. Ya seni dinledik, şunu aldık, başımıza gelmeyen kalmadı diyen çıkmıyor çok şükür yani. Bu anlamda da iyi işler yaptığımıza inanıyorum. Hepinize fazla fazla izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biraz uzun uzadıya bir video oldu, farkındayım. Ama inşallah kafadaki soru işaretlerine falan çözüm olabilmişizdir, cevap getirebilmişizdir. Gene de sorup öğrenmek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz ya da bana Instagram'dan ulaşıp sorabilirsiniz. Dilim döndüğünce cevaplamaya gayret edeceğim. Bu videomuzda bu kadardı efendim. Görüşürüz. Hoşça kalın.